Yani ben anlamıyorum, motovloglar ya da motorları inceleyen insanlar nasıl 20 dakika boyunca motor özelliğini anlatıyor. Ha tabi onlar şöyle anlatıyor. 55 Nm torkuyla 50 beygirlik bir motorla gerçekten şahane ve harika bir motor. Bu motoru aldıysanız fren kaliperlerinin iki piston olduğuna dikkat etmelisiniz. Yoksa tek pistonlu motorlarda yaptığınız fren... Ne anlatıyorsun amına koyayım ya? Sana bize ne amına koyayım? <laughs> Evet. Ne bakıyorsun lan? <laughs> Evet beyler, karşımızda Play to Win CFMOTO 250 SR. Hadi bakalım bir binelim. More fun, more game, more fun, more money falan. Değişik bir şeyler. İyiymiş ha, fena değil. İlk izlenim. Aa, şeye mi denk geldik amına koyayım? Şöyle bir gidelim bakalım. Aa. Aa. Çok değişik. Abi. Çok değişik. Bu biraz garip. Bir dakika. Daha önce hiç sürmediğim için size birazdan anlatacağım. Bir kendim bir ne olduğunu bir anlayayım. <laughs> CFMOTO abi kaliteli Çin. Hani buna kaliteli Çin diyebiliriz aslında. İlk izlenim gidon aşırı yumuşak. Kendi kendine bir yerlere gidiyor falan. Ayna acayip uzak yerde. Hem de acayip uzak yerde yani. Ben aynayı düzeltmek için şöyle uzanmam gerekiyor bak burada. Ama oturuş pozisyonu şey falan çok hoşuma gitti. Garip. Titreşim bu arada bir tık var ama öyle çok rahatsız edici değil. Asla rahatsız edici değil. Titreşim konusunda yani hiçbir şey demesem de olurdu. Sadece işte var yok bunları söylemek için. Ya bir ne trafik amına koyayım. Motora da alışamadık. Arkada otobüs var. Önde saçma sapan büyük arabalar. Sen buradan geçer misin? Aa, geçti. Bu arada sesi bayağı güzel. <laughs> Ben şuradan bir ya da dur dönmeyeceğim amına koyayım, yukarı çıkarım. Bu arada sesi güzel. <laughs> Ya amına koyayım gene ıslatmışlar buraları ya. Abi kesinlikle ön lastiği inik. Bak. Kesinlikle ön lastiği inik yani. Bir hava basalım ondan sonra gerçekten motora bir bakalım. Oğlum çok acayip geziyor bu böyle, eğer ön lastiğin havası inik değilse bu motor böyle olmaz yani. Bu motor sürülmez amına koyayım. Ayaklık pozisyonları falan garip derecede, şaşırtıcı derecede rahat. Ben motora sığdım. Öyle söyleyeyim. Ekrandan zaten bahsetmiyorum bile. Ekranı mükemmel bir ekran var üzerinde. Ama dediğim gibi virajlarda bu motor yok abi, bir şey var bunda. Ben kimse düşmeden <laughs> buna bir hava basayım. Valla bu arada motoru da aslında Instagram'dan bir takipçi kardeşimiz söyledi. Abi dedi böyle motor var, gel bir şey yap bir bak istersen. Ben dedim neden olmasın.
Geldik sürüyoruz. Çünkü daha öncesinde hiç SR250'ye binmemiştim. Çok fazla satılmış bir motor. Çok fazla sevilen bir motor açıkçası. Çünkü hem güzel gözüküyor hem işte o biraz daha genç tarafa hitap ediyor. Motor gerçekten dedikleri kadar güzelmiş bu arada. Yani kontrolleri, gidonu, oturuşu, peglerin durumu, titreşimi gerçekten 10 numara bir motor yapmışlar. Göstergesini göstereceğim özellikle size. Zaten dış görünüşünden bahsetmeye gerek yok. Dış görünüşü muazzam. Benim kilomdaki bir adam için bile götüm şu anda arka seleye değmiyor. Öyle söyleyeyim. Bu güzel bir şey, sığabiliyoruz. Yani 100 kilo üzeri herkesin bunda çok rahat edeceğini düşünüyorum. MT-25, R25'in piyasada bu kadar yükseklere çıktığı dönemlerde bu motor tercih edilebilir. Hissiyatımı söylüyorum sadece. 24-25 beygir civarında. Hadi taş çatlasın 26 olsun, 27 olsun. Bu arada debriyajımız da aynen bunun da ayarlanması lazım. Onu da orada ayarlayacağım şimdi. Kontrol paneli birazcık değişik. Burada bir ayar yeri yapmışlar. Şuna şimdi basılı tuttuğun zaman ekranda işte bilgi yeri, navigasyonu, bilmem nesi. Her şeyi telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz bu arada. Ayarlardan da işte hangi telefona nerede bağlısın ya da işte kilometreyi mile çevirme falan filan, burada her şeyi yapabiliyorsun. İnformasyona geldiğin zaman informasyone. Burada abi akünün derecesi, motorun sıcaklığı, herhangi bir uyarı var mı onlar, yani A'dan Z'ye kadar aslında bu bir yol bilgisayarı. Güzel çalışıyor. Bir BMW kadar hani detaylı bir şey beklemeyin ama güzel çalışıyor. Şurada mıydı o? Neredeydi? Evet. Arka biraz düşmüş. Önü de birazcık ayarladık ama çok böyle fark yaratacak havalar mıydı bakalım. Evet abi, motor şimdi kendine geldi. Abi siz siz olun. Çok şey yapmayın. Ne onun adı? Lastik basınçlarınızı aksatmayın. Bir de bu tabii çabuk çıkmış mesela. Heh, ellerimizi de batırdık amına koyayım. Bakalım nerede kavruyor. Şimdi artık motor hakkında konuşabiliriz bence. Abi motor güzel. Yani 250 SR gerçekten benim beğendiğim bir motor oldu. Ekranı o biçim abi. Şu anda sport moddayım. Eko'yu alacağım. Eko'yu aldığım zaman bakın göstergemiz değişiyor hemen. Gaz tepkisi farkı var mı? Çok küçük. Minnacık. Yani şimdi dışarıdan size göstereceğim motoru. Dışarıdan zaten sevmemek çok bu motoru mümkün değil yani, öyle söyleyeyim. Bu motor dışarıdan 10 numara. İçeriden de hadi 7 numara olsun ya.
İçeriden de hadi 7.5 olsun ya. O daha gidişine verdi. Ama virajda falan çok böyle tatmin etmedi beni. Yani açıkça konuşmak gerekirse. Aman Allah'ım, böyle koyuyorum viraja, motor hiç sallanmadan viraja giriyor, istediğim yerden çıkıyor değil. Ve depodaki böyle karbon görünümler bilmem neler güzel ama bunun dışında fabrikasyon gelen stickerların üzerindeki o jelatinleri sökerken stickerların da yırtılması falan. Bunlar tabii kötü şeyler. <laughs> Düşünsene sıfır motor almışsın. Tertemiz amına koyayım, üzerinde böyle grafikleri var, bilmem neleri var. Jelatinini sökeceksin ya, sıfır motor sonuçta. Jelatinini bir söküyorsun amına koyayım, sticker'la birlikte geliyor falan. <laughs> Yani bu Japon bir motosiklette olsa olay yani. Bak abi viraja bu motor girmiyor. Amına koyayım, bir bokluk var bu motorda. Bu arada motor 2000 kilometrede abi. Hani çok kullanılmış, kötü kullanılmıştır falan filan. Bazen çünkü oluyor böyle inceleme yaparken. Bu onlardan değil. Bu motor güzel kullanılmış, sıfır alınmış. Hoş bir motor, yakışıklı bir motor. Ama yani bir böyle bir aptallık var motorda. Hepsinde var büyük ihtimalle diye tahmin ediyorum. Yani viraj konusunda bir aptallık var. Şöyle bir duralım, size bir motoru bir göstereyim. Tam şu açıdan baktığınız zaman abi bir yarrak gibi bir şeye benziyor. Çok çirkin yani, bunlar böyle, bu böyle ortadan gelmiş, bu kenarlarda kalmış falan ama hani biraz böyle aşağı inip karşıdan baktığınız zaman bu motor gerçekten hani benim diyor, fena değil yani. Olur, bu motor sürülür diyor. Burada geceler işte gündüz ledlerimizi falan buraya koymuşlar. Bunlar yakışıklı yeni kasa şeyleri, itemleri. Güzel yere çekmişim ha benden. İşte yanında dediğim gibi Play to Win yazıyor, More Fun yazıyor. İşte birazcık daha genç kitleye hitap ettiği için bu şekilde böyle değişik grafikler yapmışlar. Bu grisi, bunun daha böyle lansman rengi mavili falan olanı var. Ama bu böyle birazcık daha ağır duruyor, birazcık daha ciddi duruyor bence motor üzerinde. Egzoz abi standart. RS200'de olan, Bajaj'da olan böyle yarrak gibi, çük gibi ucundan çıkan bir egzoz yapmışlar. Hiç sevmedim. Güzel değil. Ondan sonra şurada bak şunları diyorum. Şu jelatinler var ya, bu jelatinleri sökerken buradakiler özellikle şeyi falan alıp gidiyor böyle. Bu Play to Win yazısı yarıdan yarılıyor mesela amına koyayım. Orijinal fabrika çıkışı burada şeyi var. Blok korumamız var. Arka taraf çok fena değil. Yani biraz böyle yeni nesile çekmeye çalışmışlar ama fena değil. Burada işte aktif hava boşlukları falan var. Şuradan gene nah çekiliyor mu R1'deki gibi çekiliyor. Güzel yani, oturuşu vesairesi motorun gerçekten yakışıklı, güzel. Katlanır aynalarımız var mı?
Aynalarımız sanırım katlanmıyor. Ben bunu kırmak da istemiyorum. Daha hani ayıp olmasın çocuğa. <laughs> Biraz daha binsin arkadaş. Yani duruş olarak güzel, fena değil ama anladınız siz onu. Haydi devam edelim, bir de frenlerine bakalım. Yanlış anlamayın da abi, ben bu motorun yol tutuşunu hiç beğenmedim ya. Yani olmamış abi. Yani baksana ya, yatınca yattığı gibi kalıyor, kalkınca kalkamıyor. Yani lastiklerden dolayı da olabilir. Ya da ne bileyim işte başka bir şeyden kaynaklı da olabilir ama bu sürüş beni mutlu etmedi abi. Yani bu işte viraja böyle yatmak ya da böyle viraja, ya böyle viraja girmek beni tatmin etmedi. Baksana ne oluyor amına koyayım. Aa, yol bozuk, o yüzden mi acaba? Dur şurada bir daha bir deneyeceğim. Bir fren yapalım abi. Şurada şöyle. Yani ABS böyle son ana kadar müdahale etmemeye çalışıyor. Arkadan da hafriyat kamyonu geliyor. Şöyle bir kaçalım biraz. Şunu isterdim. Yani güzel bir şase yapmışsın. Oturuş pozisyonu çok güzel. Motor da nispeten iyi gidiyor. Beğendim yani gidişini. Öyle abi bu da hiç gitmiyor ya değil. Ama ya şu gidonu işte gidon bilyaları bir şeyini güzel yap da amına koyayım virajda girelim. Yani. Yoksa bak. Güzel yani. Yanlıyor falan da hani vites attınız amına koyayım. Arı girdi elime amına koyayım. Dediğim gibi yani bu kadar şey yapıyorsun. Güzel ama onu da yap da tam olsun amına koyayım. İşte Çinli değil mi? Belki de bu dediğim tamamen bu motora özel bir durumdur. Dediğim gibi. Ama sıfır bir motor 2000 kilometrede. Şurada bak mesela elimi bırakacağım abi. Yani savaşıyorum şu an motoru yerine koymak için bak. Yok abi. Beğenmedim. Gidonunu beğenmedim. Yani her şeyi güzel. Her şeyini yapmışsın. Çok hoş. Ama ya bu gidona da bir şey yap da. Hani belki bilmeyen arkadaşlar evet diyecektir ki ya hiç biz öyle bir şey hissetmedik. Böyle bir şey görmedik motorda. Hani gayet güzel viraja giriyoruz. Hani sorun çıkmıyor. Başka motor sürmediğiniz için ya da daha böyle hani R25 başka ya büyük motor değil, R25 bile yeter yani. R25 sürseniz bile bu R25'te yoktur yani mesela. MT-25'te. Çok bir yükselmedim yani abi. Güzel motor alınır, sürülür, kullanılır ama çok da bir yükselemedim ya. Keşke yükselebilseydim. Yarışıyoruz mu lan?
Ama ben yarışamıyorum işte. Motor viraj yapmıyor aslanım. 250 SR'da böyle olsun o zaman abi. Çok bir şey anlatamadım. Ki anlatacak bir şey de yok bence zaten. Yani ben anlamıyorum motovloglar ya da motorları inceleyen insanlar nasıl 20 dakika boyunca motor özelliğini anlatıyor. Ha tabii onlar şöyle anlatıyor. 55 Nm torkuyla 50 beygirlik bir motorla gerçekten şahane ve harika bir motor. Bu motoru aldıysanız fren kaliperlerinin iki piston olduğuna dikkat etmelisiniz. Yoksa tek pistonlu motorlarda yaptığınız fren... Ne anlatıyorsun amına koyayım ya? Sana bize ne amına koyayım? <laughs> Aldık sürüyoruz işte amına koyayım. Ne güzel motor. Allah Allah. Bana şeyler önemli. Sürüşte ne hissettiriyor? Nasıl duruyor? Nasıl gidiyor? Virajı nasıl? Ya her motorun yol tutuşu biraz da farklı abi. Şase geometrisi, rake açısı dediğimiz işte ön tekerin açısı. Bunlar hepsi etkiliyor motoru abi. Yani şey gibi değil bu. Araba gibi değil oğlum. Koy hepsini, sadece birazcık motoru bas, arabayı bas yere, yol tutuşu artsın değil yani. Bu motor birçok etken var bu motorun yol tutuşunda. O yüzden de motor işi birazcık değişik bir iş, niş bir iş. Öyle yok işte gaz kolu 20 milimetre açıldığında 5000 devire gelir. 25 milim açarsınız ama 5500 devire gidersiniz falan. Ya da 15 litre depo olması bence kimsenin umurunda değil yani. Benim değil. Bir motorun deposu 15 olsa ne, 17 olsa ne yani. Bir yere gideceksen dolduracaksın abi. Bu motor şey değil ki yani ben oradan oraya gideyim beni taşısın eşek değil ki amına koyayım. Ha, arabanın ne kadar yaktığı önemli olabilir belki ama bir motosikletin ne kadar yaktığı bence hiçbir önemi yok. Motor çünkü keyif işidir yani. Oğlum küçük motor soğuyamıyoruz, serinleyemiyoruz amına koyayım, yürü. Ama dediğim gibi gidiş gider ya. Bak gidiyor. Öyle yani beyler. Kendinize iyi bakın. Amına koyayım bu motor. <laughs> Dediğim gibi bir sıkıntı var abi. Hepsi böyleyse kendinize iyi bakın. Amına koyayım ayağım koyuyor. Kendinize iyi bakın. Türkiye'nin en seksi motovlog kanalından bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. KAT out. Ve her zamanki gibi unutmayın ki görüşeceğiz.